Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ben fırçalarımı aldım. Ee, size fırça yıkamadan bahsedeceğim. Yani fırçaların nasıl yıkanması gerekiyor. Ben bayağı uzun süredir bilmediğim için fırçaları nasıl yıkayacağımı sadece ıslatıyordum ve e, normal ıslatarak yıkıyordum. Yani ıslatıyordum, sonra kurumasını bekliyordum ama e, fark ettim ki buralarında falan toz, işte makyaj kalıntıları hala oluyor. Bunu ben araştırdım arkadaşlar ve nasıl yıkanacağını e, kendi yöntemlerimizle biraz da biraz da öğrendiğim kadarıyla e, sizinle beraber nasıl e, nasıl yıkayacağız fırçaları onu şey yapacağım. Şimdi şöyle bir şey, benim araştırdığım kadarıyla bu fırçayı aldım şimdi. Bu benim allık fırçam normalde bu arada. Allık için kullanıyorum bunu. İlk başta bunu ılık suyla, ben suyu açıyorum ve ılık suyla ilk başta bunu yıkayacağım burasını. Hemen açıyorum ılık tarafını. Evet, ılık ayarına getiriyorum. Sıcak da değil, soğuk da değil. Şu an ılık ayarında. Şu an ben bu fırçayı çok az bir şekilde suyu açtım ve yıkıyorum fırçayı arkadaşlar. Şöyle sizinle bütün fırçalarımı yıkamış olalım. Sonra e, sabun, bu sıvı sabunlar var ya arkadaşlar, normal bildiğiniz el sabunları. Ondan avucuma alıyorum birazcık el sabunundan ve bunu köpürteceğim. Şu şekilde köpürtüyorum. Suyla köpürtüyorum. Biraz da su ekliyorum ki. Elimdeki köpüğü görüyorsunuzdur. Köpük, köpüğü yani. Bunu şey cilt temizleme şeyleriyle de yapabilirsiniz ama köpük var elimde. Şimdi köpükle şu şekilde, elimdeki köpükle şu şekilde şey yapıyorum. Şöyle köpüğü birazcık su alayım tekrardan. Yani şu şekilde, hatta şu an dökülüyor makyaj kalıntısı. Ee, şeye dökülüyor. Şu şekilde fırçanın ucunu elime aldığım köpükle beraber bu şekilde temizliyorum ben. Şöyle şu şekilde bayağı bir şeyler çıkıyor arkadaşlar köpük. Yani şöyle de göstereyim istiyorsanız, gerçekten çıkıyor bildiğiniz.
Kendi sıvı sabununuzla beraber bu şekilde şöyle fırçayı köpükle beraber yıkayacaksınız. Ve sonuç yani çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyleri. Biraz daha yapmam gerekiyor. Biraz uğraştırır tabii. Sabunu alıyorsunuz arkadaşlar. Direkt suyla, hafif su da ıslatabilirsiniz ama susuz da yapabilirsiniz. Direkt şey yapıyorsunuz. Ee, direkt sıvı sabunla hemen şey yapıyorsunuz böyle. Bu çıkıyor arkadaşlar bu şekilde. Bayağı kullanmışım ben de. Bayağı kirlenmiş. Tekrar ılık suyu açacağım arkadaşlar. Tekrar ılık suyu açtım arkadaşlar. Fırçayı yıkıyorum. Yani benim gördüğüm kadarıyla şu an eski halinden bir eser yok. Bunu yıkadık ya arkadaşlar. Ben şimdi bunu koyacağım. Normalde bunu peçeteyle, peçeteyle kurulanması gerekiyor. Peçeteyle kurulayacağız. Bakın temiz oldu. Yani eskisinden daha temiz oldu bence fırçam. Yani bu şekilde görüyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar kolay, elinize normal bunu ılık suyla yıkıyorsunuz. Sonra e, sıvı sabunu yapıyorsunuz. Sonra bayağı hani şey lekesi çıkana kadar bu makyaj lekeleri. Sonra bunu tekrar yıkıyorsunuz ılık suyla. Peçeteyle de kuruluyorsunuz bu şekilde. Ve kuruması için bekliyorsunuz. Ben şimdi bunları şey yaptım. Diğerlerini de hemen halledeceğim. Şimdi size göstereyim fırçalarım bu şekilde. Bunları yıkayacağım şimdi. En büyük olanı yıkamış oldum. Diğerlerine geçiyorum. Bunu yine ılık suyla yıkıyorum ben. Yıkadım. Ilık suyla yıkadım. Sonra sabun alıp sabunla bu şekilde. Yani bildiğiniz çıkıyor yani. Çıkıyor. Rengi bile gözüktü, uçtaki rengi. Yani asıl kendi fırçanın rengi bu arkadaşlar. Fırçanın rengi bile <laughs> gözüktü şu an yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle fırçalarımızı yıkayalım, temiz olalım. <laughs> Güzel olsun. <laughs> Güzel bir şekilde. Şöyle. Evet. Tekrar ılık suyla yıkıyorum. Çok kolay bir yöntem. Son halini gösteriyorum. Peçeteyle en son kurulayacağım. Onu da size gösteririm. Bu şekilde arkadaşlar eski haline döndü. Daha önce neden keşfetmemişim bilmiyorum. Fırçalarımı temizledim. Görüyorsunuzdur, tertemiz oldu. Şimdi peçeteyle kurulayacağım arkadaşlar bunları güzel bir şekilde. Daha sonra kurumaları için bir kenara bir kenarda bekleyecekler. Şöyle kurutuyorum hemen.
Peçeteyle de kurutuyorum ki makyajımı yapabileyim. Bayağı uzun bir süre beklemeyeyim. Şuna baksanıza, tertemiz oldu fırçam. Yani neden daha önce bilmiyormuşum. Peçeteyle kurutuyorum arkadaşlar. Biraz uğraştırıcı tabii ki de. Ama temizlenmesi için bence değer diye düşünüyorum. Şöyle kurutuyorum. Kuru oluyor bir de arkadaşlar. Biraz beklemesi gerekiyor sadece. Ya aldığım gibi baksanıza rengine. <laughs> Aldığım gibi, aldığım ki haline dönüştü yani rengi. Bembeyaz oldu. Sipsiyahtı normalde. Tertemiz oldu. Baksanıza. <laughs> Çok güzel. Hemen bunu da kurulayacağım. Bunu pek şey yapamamışım. Islaklığını da alıyorum arkadaşlar peçeteyle. Ee, yani uzun bir süredir <laughs> bu bilinmiyor bence. Hiçbir zaman yani böyle bu kadar bilmiyorum. Ama sizle beraber artık bunu, bu yöntemi kullanalım. Size de fikir oluyor arkadaşlar. Fırçalarımın son hali bence tertemiz oldu. Bu, e, bu arada fırçanın eski haliydi. Yani ilk aldığım hali. Yani ilk aldığım haline döndü. Şu biraz zorluk çıkardı ama yani genel olarak temiz oldular. Makyajımı çıkaracağım arkadaşlar sizinle beraber. Hmm. Bu arada bu içeriği bugün karar verdim çekmeye. Bu muzdarip olduğumuz bir konu gerçekten arkadaşlar. Bu konunun üstünde durmamız gerekiyordu. Fırça temizliği de kolay bir şekilde yapabiliyormuş yani. Onu gördük değil mi? Ee, arkadaşlar makyajımı sileceğim. Bugün yorgunum. Çok yorgunum. Gerçekten yor-, yorucu bir gün. Başım çok ağrıyor. Başım aşırı ağrıyor. Evet.
Arkadaşlar makyajımı sildim. Bakıyorum hemen. Evet, sildim. Bu şekilde arkadaşlar. Hmm. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açın. Bol bol beğeni yapın. Bol bol takip edin arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.